Spekar Titan şarkısı. Bir sürü şarkı için kanala abone olmayı unutmayın. Savaş her yer sıkışık sıkışık. Bana iyilik şefkat yakışır. Spekar Titan onlarla da çatışır. Havaya bak, geliyor kral kaçışın. Yine mi akıllı durmadı düşmanlar? Sesi bir açtım bir anda pişmanlar. Kralın yaratıyor hep hüsranlar. Ve de şaşırdı kaçıştı insanlar. Yeah, gökyüzü kırmızı, Titan geliyor. Her şeyi herkese her an görüyor. Düşman da farkında, yener biliyor. Açılın açılın, Titan geliyor. Spekar Titan durmadı bir an. Her yer duman ama ölecek duran. Sıra bende mi başlıyorum? Arıyor da beni kameraman, açmıyorum. Çünkü meşgulüm, level atlıyorum. Yangın çıkarıyorum, bakmıyorum. Yolumu kapatıyor bir iki kişi. Dedim onlara çekilin, çok var işim. Kulağına fısıldadım, çekilir misin? Bana çiğmeli tuvaleti getirir misin? Getiremem. Dedim aramızda fark var. Sen kimsin, ben kimim ahmak? Dağıtılsın bakalım kartlar, toplansın herkes, büyük bir maç var. Beni sayamazsın yoktan. Fırlattım füzeyi, bura geliyor çoktan. Bana dur deme kanka, durmam. Sen istedin bunu, oldun mu pişman? Yine mi akıllı durmadı düşmanlar? Sesi bir açtım bir anda pişmanlar. Kralın yaratıyor hep hüsranlar. Ve de şaşırdı kaçıştı insanlar. Spekar Titan durmadı bir an. Her yer duman ama ölecek duran. Savaş her yer sıkışık sıkışık. Bana iyilik şefkat yakışır. Spekar Titan onlarla da çatışır. Havaya bak, geliyor kral kaçışın. Yolumu kapatıyor bir iki kişi. Dedim onlara çekilin, çok var işim. Kulağına fısıldadım, çekilir misin? Bana çiğmeli tuvaleti getirir misin? Getiremem. Dedim aramızda fark var. Sen kimsin, ben kimim ahmak? Dağıtılsın bakalım kartlar, toplansın herkes, büyük bir maç var. Beni sayamazsın yoktan. Fırlattım füzeyi, bura geliyor çoktan. Bana dur deme kanka, durmam. Sen istedin bunu, oldun mu pişman?